Gerek.
Hocam biz tabii program çekimi öncesinde Instagram'dan duyurmuştuk, sorularınızı yöneltin, hocamıza soralım diye. Yani 500'ün üzerinde soru geldi. Daha önce biz aslında programlarda bu konuyu konuştuk ama dikkatimi çekti, çok fazla tekrardan birçok izleyicimiz tarafından sorulmuş. Kadınların özel günlerinde, hayız dönemlerinde ibadet etme meselesi, Kur'an okuma meselesi ve bununla ilgili bazı izleyicilerimiz de Vakıa Suresinin ayetlerini, o arındırılmışlardan başkasının dokunamayacağı ayetini anlamaya çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla. Yani olabildiğince kısa bir şekilde cevap verebilirsek eğer, bunu da bir tekrarlamış olalım. Çünkü baktım onlarca benzer şekilde soru gelmiş.
Evet bu.
Yani hem kadın izleyicilerimizden erkek izleyicilerimizden de bu konuyu merak edip soranlar var.
Evet. Yani sorunun yani özel hallerinde namaz kılabilir mi? Özel olmayan hallerinde kılsın.
İbadet edebilirim.
Hele orası tamam mı? Orayı bir bilelim. Orada da kılsın, öbüründe de kılsın. Kardeşim ya namaz kılmanın bir tane şartı vardır. O da Müslüman olmak. Namaz yani hüküm olarak. Pratik olarak namaz kılmanın bir şartı abdestli olmaktır. Nihayetinde insan abdestli olacak. O regil dönemi abdestsizlik yani cünüplük değildir. O itibarla o bir abdestsizlik halidir. Abdestsizlik hali olduğu için de hani bir akıntıdan söz edildiği için abdest alır her vakitle alakalı ve bütün ibadetlerini yapar, yapmalıdır. Bu asla ve asla herhangi bir ibadete engel değildir. Yapabilir demiyorum, yapmalıdır diyorum.
Malıdır. Hocam Kur'an-ı Kerim'de yani dini konuda gerekli olan her konuda açıklama olduğunu görüyoruz.
Yapmalıdır.
Rabbimiz hiçbir konuyu aşağı unutuyor değil. Gerekli olan her detayı da veriyor. Bakara suresinde kadınların bu özel günlerinde ne yapamayacaklarına dair açıklamanın da yine Kur'an-ı Kerim'de yer aldığını görüyoruz.
Tabi 222. ayet gayet açık. Ve yeselûneke anil mahid, sana regil döneminden soruyorlar.
Ve
Kul huve ezen, işte o bir sıkıntıdır. Nihayetinde bir vücut reaksiyonu söz konusudur. Fe'tezilun nisa'e fil mahidi, o dönemde kadınlardan uzak durun ve la tekrabuhunne, yani cinsel anlamda bir yakınlaşma yapmayın. Hatta yaturne, o sıkıntı temizleninceye kadar. İşte o temizlenmenin zıddı demek ki pisliktir filan deniyor. Hayır, o hal pislik hali değildir ama bir kan akışı olduğu için kan pistir. O yani kanın pisliğinden dolayı ibadete engeldir. O temizleninceye kadar cinsel manada onlarla yakınlaşmayın. Çünkü ayetin devamında diyor ki feiza tatahharne, o kirlilik bitince fe'tuhunne min haythu emarakumullah, Allah'ın size emrettiği şekilde onlarla birlikte olun.
Yani maksat regil döneminde yapılamayacak olan tek şey cinsel birlikteliktir.
Hocam peki tam bu noktada şu soru akla geliyor. Sizin de bu konuda makaleleriniz var. Süleyman Ateş hocamızı da burada analım. Kendisine selamlarımızı gönderelim. Onun da bu konudaki çalışmalarını biliyoruz. Yani hocamızın hatırladığım kadarıyla şöyle bir şey yaklaşım vardı. Yani cinsel ilişkiye girilmeme meselesinin vurgulanması, bir kadının işte namaz kılması, oruç tutması, Kur'an okuması, mescide gitmesi gibi kendi içerisindeki ibadetlerinden daha önemli bir konu mudur ki Allah onu vurguluyor da diğerlerini vurgulamıyor veya haşa unutuyor?
Ya tabii yani Allah'ın ele almadığı bir konu değil, hakkında ayetin bulunduğu, yasağın ne olduğunun açıkça ortaya konulduğu bir meselede ben diyorum ki bunlar o dönemde namazlarını kılsınlar, abdestlerini alsınlar, üzerleri ve çamaşırları temiz olacak şekilde, yani bir erkeğin herhangi bir yerinde kan varsa bu nasıl ibadete engelse kadınlarla ilgili de aynı şey söz konusudur. Kan ibadete engeldir, temizlenmesi gerekiyor. Temiz olarak ibadetin yapılması lazım. Ben sadece ben değil yani bunu ben ilk defa ben söylüyor değilim. Dediğiniz gibi Süleyman Hocam da söylüyor, başkaları da söylüyor. Ben ve biz ibadet yapın diyoruz. Bize diyorlar ki ibadet yapılacağına dair bir deliliniz var mı? Biz de diyoruz ki ibadet namaz kılın diye bir sürü emir var. Yapılacağın delili bu. Yapılamayacağına dair, yani Allah'ın yüzlerce ayetinde emrettiği hususları iptal edecek ve vahiy derecesinde kuvvetli sen bir delil getir bakalım. Senin delil getirmen lazım, benim değil.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hocam zaten neyin yasak olduğu, neyin haram olduğu üzerinden gidilir yani.
Benimki zaten bir sürü ayet var. Namaz kılın diyor.
Şimdi Kur'an bu yasak diyecek, bu haram diyecek ki ondan kaçınacağız.
Yani yasaklar sayılır zaten. Tabii yani helaller sayılmaz zaten. Haramlar sayılır yani. Azınlıkta olan şeyler sayılır.
Yani şimdi mesela Allah nelerin yenilmesinin haram olduğunu söylüyor ayette. Bakara'da ve Maide'de geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve şimdi mesela Allah nelerin yenilebileceğini saysa Kur'an gibi onlarca cilt kitap olması lazım.
Başka da var. Yani değil mi? Yani benden delil istiyor. Mesela buna diyor ki, ben anlatıyorum bunu. Yıllardır anlatıyorum. Diyor ki işte hocam yani bana bir delil getir. Ya kardeşim benden ne delil istiyorsun? Delil Allah sana namaz kıl diyor. Tamam işte kıl. Yani necasetten arın diyor sana. Arın. İşte arındığın zaman yani vücudun herhangi bir yerinde bir kanamalı hasta olduğunu varsayalım ya. Diyelim şeker hastası adam. Vücudu kan durmuyor. Veya işte kan sulandırıcı kullandığı için En ufak bir yarasında kan kesilmeyen adam. Kılmayacak mı bu namaz şimdi? Kılacak. Nasıl kılacak? İşte sargıyla tedbirini alacak ama her vakit o kanın da yani bulaşık olması engeldir yani nihayetinde. Ondan temizlenince kişi namazını kılar. Yani kandır burada mesele. Sahibini cünüp yapmaz bu. Bu hal cünüplük hali değil kardeşim. Cünüp ise onun yıkanması emrediliyor. Maide suresinin 6.
6.
ayetinde o ayrı. İkisi birbiriyle aynı şey değil. Biri iradeyle meydana gelen bir isteğin sonucudur. Öbürü bir vücudun normal hali. Yani hatta ona kadınların hastalık hali deniyor. Hastalık değil ki. Regül olmuyorsa hastalık var demektir. Yani o işin normal halidir. Orada neyin yapılamayacağını ayet açıkça söylüyor.
Hocam sonra bu bir kadının kendi seçimi, tercihi veya kendi elinde olan bir şey değil yani fizyolojisi, anatomisiyle alakalı bir şey.
Tabi iradesi değil, onun için diyorum.
Allah'ın aslında belki de bir lütfu yani bu kendi içerisinde bir mekanizması.
İşte buna hastalık demeyi de şey yapıyorum.
Peki bundan dolayı, evet bundan dolayı hastalık olarak görülmesi ya da işte pislik olarak aşağı diyelim görülmesi ya da ibadetten men edilmesi. Yani Yahudiliğe baktığımızda maalesef uydurulmuş Yahudilik inancı içerisinde de adet döneminde kadınların Mecusilerde de var.
Mecusilerde de var.
Yani pis algılanması, yaptığı yemeği yenmemesi, elbisesinin pis algılanması, oturduğu yerde oturulmaması, yani 10 gün boyunca başka bir yerde tutulması falan temizlenene kadar diye söyleniyor.
Evet. Dışarı çıkartılması ayrı bir yerde. Evet tabi.
Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda yani Kur'an-ı Kerim'de bu kadar önemli bir konu eğer ki sadece cinsel ilişkiyle sınırlandırıldıysa o zaman bu aslında yeterince bir cevap olmuş oluyor diyelim en azından.
Ben söyleyeyim, başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi hacca ve umreye gidiyor kadınlar. Tam o dönemde o hali devreye giriyor. Mesela hac yapamadan geri dönmek durumunda kalıyor. Böyle bir şey olmasın diye bir önlem alınıyor. Ne yapılıyor? İşte geciktirici haplar alıyor. Niye geciktirici hap alıyorsun kardeşim? Yani bu senin vücudunun normal hali ise niye bypass ediyorsun? Madem Allah senden böyle bir şey istemiyor, sen niye haplarla Allah'ın iradesine gem vuruyorsun? Ya oluyor mu yani şimdi bu? Bunu geciktirince meseleyi çözmüş mü oluyorsun yani? Niye bu mağduriyetlere sebep oluyoruz? Oradan alıyor, arıyor kadın, ağlaya ağlaya arıyor. Yani hocam ben ne yapacağım? Da geçen gün aradı benim bir tanesi. Gitmek üzereyim dedi. Öyle bir durum var. Mekke'ye gidiyoruz zaten. Zaten 4 gün kalacağız diyor. Ne olacak filan. Ne olacak, bir şey olacağı yok. Al abdestini git namazını kıl kardeşim. Bakın bu sözlerimizin hesabını Allah'a vereceğiz. Buna bütün kalbimizle inanıyoruz. Yani şurada kamera kaydediyor, yayın yapılıyor rında değilim ben.
Ben bunun asıl kamerayla kaydedildiğine, meleklerin bunu kaydettiğine ve mahşerde bu sözlerimizin önümüze getirileceğine inanıyorum. Ben daha çok ibadet edilmesi lazım geldiğini söylüyorum. Ya Rabbimin huzuruna insanlar daha çok ibadet etmiş olarak gitsinler diyorum. Kur'an'a dokunmayla ilgili de hassasiyetim odur. İbadetlerle ilgili hassasiyetim de odur. Ben daha çok ibadetten yanayım. Her zaman ibadet yapılmasından yanayım. Bunlar ibadete gem vuran, orada yok, burada yok, cuma yok, bayram yok, şu yok, bu yok, abdestsiz dokunamazsın filan, regül döneminde kılamazsın, tavaf yapamazsın, camiye giremezsin filan, böyle şeyler, yasaklar var.
Engeller.
Allah'ın huzuruna gideceğiz. Ben ya Rabbi sana daha çok kul olunsun. Senin açık yasağın olmadığı için daha çok kul olunsunu hep savundum durdum. Daha çok zekattan söz ettim. Daha çok, yani kurbanın daha çok önemli olduğundan söz ettim. Sadakanın bir iman sadakati olduğundan söz ettim. Namazın daha çok kılınması gerektiğinden söz ettim. Hatta seferi yolculuk hallerinde namazların kısaltılamayacağından söz ettim. Ben daha çok ibadetten yana konuştum durdum. Allah'ın huzurunda bunların hesabını vereceğiz. Onlar da ne kadar daha çok kısalttıklarının gerekçesini Allah'a sunup sunup dursunlar bakalım. Hepimiz hesabımızı Rabbimize vereceğiz.